Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle maydanozlu ve peynirli güzel bir tepsi böreği yapacağız. Şimdi önce ben sosumu hazırlayayım. İçine iki tane yumurta kırdım. Bir su bardağına yakın süt ve yarım çay bardağına yakın sıvı yağ. Şöyle bir çırpacağım ve çok az da tuz ilave ettim arkadaşlar. Sütümü biraz daha koyayım. Tam koymadım bir su bardağı çünkü. Zaten az gelirse sosumuz ilave birer bir yumurta, biraz yağ, biraz süt koyarak tamamlayabilirsiniz. Bu güzel oluyor bu sos. Her böreğe de yakışıyor. Hazır. Ayrıca ben maydanozla peynirimi de hazırladım. dört yufkadan yapacağım. Yufkalarım bayağı büyük. Yalnız onları tek tek katladım. Poşetten çıkarttıktan sonra çok gelişi güzel koyuyorlar. Düzgün çıkmıyor bazen. Maalesef marketler de öyle. Sadece yufkacıdan aldığın zaman biraz daha düzgün oluyor. Şimdi bunun zeminime bir tane bütün koyacağım arkadaşlar. Hani güzel çıksa aminna, parası da ateş pahası. Ama işte mecburen alıyoruz. Tabanına bütün olarak yayıyorum. Şöyle şeyle buruşuk yayın arkadaşlar. Ne kadar buruşuk yayarsanız o kadar böreğiniz daha güzel olur. Sosumdan biraz alıp yaydıracağım onu. Yumurta. Sizler gül böreği şeklinde de yapabilirsiniz aynı sosu kullanarak. İkinci yufkamı da aynı o şekilde kullanacağım. Bütün olarak. Sizlerle ne zamandır börek yapmamışız. Videolarıma baktım. En azından farklı bir şey olsun istedim. Şimdi yine aynı şekilde üzerine sos. Şimdi üçüncü yufkamı kopararak yapacağım. Biraz da şu köşeye koyalım. Böyle döküyorum arkadaşlar. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bu paylaştığım içeriklerin devam etmesi için sizlerin kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Ve beni çok mutlu edecektir. Şu köşeye de yaptım ayrıca. Bir de böyle yaptıktan sonra tekrar sos. Her katına sos yapıyoruz yani. Şimdi arkadaşlar ben hazırlamış olduğum maydanozla peynirimi şöyle yaydıracağım. Tepsi böreğinde iç çok fazla gitmiyor da tek tek yaptığınız zaman iç çok fazla gidiyor. Bilginiz olsun. Yani gül böreği ya da farklı şekiller verdiğiniz zaman.
Ama böyle de çok lezzetli oluyor. Genelde bu şekilde yapıyorum. Güzelce döşedim peynirli maydanozumu arkadaşlar. Şimdi üzerine tekrar ben sos gezdireceğim. Benim peynirim bir kalıbın yarısı kadar diye yetti yani. Şimdi tekrar bir tane yufkam kaldı. Sizler beş yufkadan da yapabilirsiniz. Ben bilerek dört yufkadan yaptım bugün. beş yufkadan da tam bir tepsi börek çıkar. dört yufkadan da oluyor. Ne kadar fazla koyarsan o kadar daha kalın olur. Tek fark o. Şimdi son yufkamdan da koparak, kopararak devam edeceğim. Tekrar sostan döküyorum. Şimdi en alta serdiğim yufkanın iç taraftakini şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Bütün sermiştik. E şöyle şunu da üzerine kapatıp. Şimdi benim sosum az gelecek. Çünkü ben fazla bol döktüm. Daha güzel oluyor çünkü. Fazla bol döktüğüm için az geldi. Ben bir yumurta ve biraz daha yine yağ ve süt koyarak üzerine dökeceğim en son. Gözünüze ince gelen yerlere biraz daha koyabilirsiniz kapatmadan önce. Şimdi en alttaki kapağı kapatıyorum. Bu kalan parçamı da içerisine koyacağım aynen. Şöyle. Ben şimdi tekrar biraz daha sos hazırlayıp üzerine daha bol dökmek istiyorum. Vaktiniz olursa arkadaşlar sosunu döktükten sonra biraz bekletmemiz böreği çok daha güzel ve lezzetli yapacaktır. Sos içine emecektir. Bilginiz olsun. Bir on on beş dakika bekleseniz yeter. Şimdi üzerine döküyorum kalan sosumu, hazırladığım sosumu. Şöyle bir yumurtayla hazırladım. Bu yeterli gelir ona. Sadece susam ya da çöreotu da serpebilirsiniz. İkisi bir arada da haşhaş da olabilir, mavi haşhaş. O da güzel bir lezzet getiriyor böreklerin üzerine döküldüğü, serpildiği zaman. Damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Ama çöreotu tabii görüntü açısından da güzel oluyor böreğin üzerinde. Şimdi yüz seksen derecelik fırına veriyorum arkadaşlar. kırk dakikaya ayarlayacağım. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Böreğim çok güzel kabardı. Çünkü fırına koyduktan sonra bir on beş yirmi dakika ben sosuyla beklettim. Şu an pişmek üzere. kırk dakikaya ayarladım. yüz seksen derecede. Şu an pişmek üzere. Evet arkadaşlar. Böreğim pişti. Dediğim gibi yüz seksen derecede kırk dakika tuttum. E, hafif ıslıyorum kenarlarını yumuşasın diye. Sizler yapmak zorunda değilsiniz. Ve üstünü örteceğim. Bir beş on dakika tutacağım. Ondan sonra da servis tabağıma alacağım. Özellikle de kenarlarını. Çok güzel yumuşatıyor.
Şimdi şöyle şu şekilde örteceğim. Ve on on beş dakika bekleyeceğiz. Böreklerim yumuşadı. Şöyle örtülerini kaldırayım. Siz çıtır isterseniz arkadaşlar bez kapatın da ıslatmayabilirsiniz. Kenarları çıtır olsun isterse gayet güzel yumuşamış. Şimdi kesip servis tabağıma alacağım. Çok da güzel kızardı. Peynirli ve maydanozlu tepsi böreğim hazır arkadaşlar. Daha çok sıcak, hepsini dilimlemedim. Biraz beklesin diye. Gayet de güzel oldular. Altı da güzelce kızarmış. Şöyle göstereyim bir tanesini. Kanalımın büyümesi, gelişmesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemeniz beni çok mutlu edecektir arkadaşlar. Herkese şimdiden teşekkür ediyor ve sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar yeni ve farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.